Ben şu ilacı alabilir miyim artık? Yani zamanı geldi ama gerçekten.
Birazdan ilgilensek sizinle olur mu?
Ne kadar bekleyeceğim?
Bugün çok kalabalık, kusura bakmayın lütfen. Bir 5 dakika daha bekleteceğim sizi.
Tamam da ne kadar ama?
5 dakika kadar.
Yani zaten sabah arkadaşım bir dakika.
Tamam, siz oturun, ben sizinle ilgileneceğim hemen.
Benim sıram var.
Hocam günaydın, çok kalabalık bugün. İlk hastanız Poliklinik 2'de şikayeti nezleymiş. Buyurun.
Selam. Nedir sorun?
Hocam ben hemşireye burnum akıyor dedim ama aslında akmıyor. Sanırım frengi veya bel soğukluğu kaptım.
Cinsel yolla bulaşan bir hastalık kaptım galiba.
Doktor bey, hemşireye şikayetimi nezle diye iletmiştim. Benim derdim başka.
Hı. Ne acaba?
Zührevi bir rahatsızlığa yakalandım galiba.
Ay sen hemşire. Hoppa!
Evet. Kusura bakmayın. Bir saniyenizi alacağım. Önlük mönlük yok ama ben de bir doktorum. Tamam, güvenli ellerdesiniz. Şimdi Nezle olanlar, burnu akanlar, hapşıranlar vesaire biliyorsunuz detayları. Ama gerçekten, üç kağıt değil, gerçekten nezle olanlar. Şimdi ben sizden bu nezle olan arkadaşların, ama yani bu hemşire hanıma burada nezle yazdırıp da içeri gelip yok efendim ben nezle değildim de utandım, sıkıldım, söyleyemedim. Aslında başka bir rahatsızlığım vardı. Yapanları kastetmiyorum. Gerçekten nezle olanlar bir zahmet bir elleri bir kaldırsın bakalım. Hadi görelim elleri. Elleri görelim, eller havaya. Haydi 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 haydi. Çekinmek yok. Şu elleri bir görelim. Kalksın eller. Evet, şimdi sizlerden ricam lütfen sıcacık evlerinize dönün. Güzel bir dinlenin. Kendinize bir ıhlamur mu, adaçayı mı ne demlerseniz ondan demleyin. Mendillerinizi alın yanına, tuzlu suyla gargaranızı yapın. Bir iki güne bir şeyciniz kalmayacak, tamam? Yığılma yapmayalım burada. Şimdi o diğer üçkağıtçı olan arkadaşlar, yani sıkıntıları olup da tam anlamıyla utanıp sıkılıp bize söyleyemeyen arkadaşlar da kusura bakmasınlar, onlara ben artık bakamayacağım. Benim çünkü burama geldi. Tamam mı? Fakat burada Aysel Hemşire Hanım var. Aysel Hemşire Hanım hastanemizin müstesna hemşirelerinden. Kendisi size yine hastanemizin en değerli hocalarından birini ayarlayacak. Sizi o hocamıza sevk edeceğiz. Tamam. Ben de izniniz...
Ateş, bu konuda anlaştık. Bir hafta dedik. Yani 7 gün.
Başım ağrıyor. Başım patlıyor.
Hocam sakinleştiriciye getireyim mi?
Başım ağrıyor. Gerek yok. Gerek yok sakinleştiriciye.
Tamam, bakabilir miyim? Sakin olur musunuz? Sakin olun. Tamam, bakabilir miyim? Tamam, beni duyuyor musunuz? Geç kaldın. Geç kaldın.
Yok yok, tam zamanında. Ver bakalım.
Adamı biraz önce ne verdin?
Bir doz paralitik verdim. Felç edici bir şey.
Adamı niye felç ettin şimdi?
E ne yapsaydık? Deli danalar gibi koşturuyor. Hastane burası. Bağır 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 bağır. Olur mu böyle şey? Hadi. Sedye hadi. Nerede sedye?
Koş!
Paralitik solunumunu durdurdu. Böyle hipoksik kalmaya devam ederse arkadaş gidici. Hadi kaldırın.
Ateş, adam hala acı çekiyor. Görmüyor musun?
İyi ama en azından sessiz sessiz kendi içinde çekiyor acısını. Olması gerektiği gibi. Çabuk çabuk çabuk. Ne diyorsun? Poliklinik yapmaya devam mı edeyim? Yoksa bu etrafta deli danalar gibi koşturan, hastaneyi birbirine katan, yüksek nabızlı, psikotik davranışlar içerisindeki ağrıdan ölmek üzere olan adamcağızın nesi var? Onu mu anlamaya çalışalım? Bence tam bir olay yeri inceleme vakası. Sen bilirsin.
Bir beyaz tahtaya yazasım geldi vallahi. Baş dönmesi, psikotik davranışlar. Hı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.